Hepinize Bulgur Burjuvazi kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün bu şeyi fullersem, tekte bitirirsem alayım hediyeleri. İki tane AirPods kazanacağım. Şimdi izliyorum.
Bitiremezse arkadaşlar yarın bana çorba ısmarlayacak sabah.
Üç.
İstanbul arabası olur böyle şeyler.
Üç.
İstanbul suyu.
Ya bir sus. Güldürme sana geçeyim de.
Tamam hadi.
Üç. İki. Evde çek.
Hadi ya, video süresi. Ha, tekledi tekledi. Bitmedi.
Bitti oğlum, bitti.
Arkadaşlar kaybetti salak.
Lan yok, bitti, görüyor musun?
Salak kaybetti.
Arkadaşlar.
Var mı yok mu? Bir dakika bir dakika. Yorumlara bak, yorumlara bak bir dakika. Var mı yok mu? Allah için.
Ya yok.
Allah için. Bir saniye dur.
Lan o, o da
Arkadaşlar sizin şeyinize bırakıyorum.
lan kalıyor, kalacak mecbur.
Ha, ne kalacak ama bak. Bak getir ağzını, getir. Getir ağzını, getir bir.
Lan getir. Hayır olmaz.
Eğil biraz, kadraja girmiyorsun. Heh. Arkadaşlar kaybetti salak. E- AirPods'lar burada.
Ya fullledim. Ya alıyorum bir tane.
Ya bırak.
Pezevenk benimkini açmış, kendininkini açmamış.
<laughs> Kıraylama. İstanbul AirPods'u da videoyu kapatacağım. Arkadaşlar yarın uyuma...
Kerem senin götünü sikerim bak çocuk.
Ya ben sana yanlışlıkla attım.
Oo, videoda kavga. <laughs> Dur. Dur.